Evet arkadaşlar, Isparta'dan, Antalya'dan selamlar. 2020 model aracımıza uzaktan çalıştırma işlemi yapılmıştır. Aracımız çalışmaktadır. Şu anda araç çalışıyor. İçine bindik. Klimamız aktif. Anahtara bastığımızda araba çalışma kontağı devam ediyor. Arabanın bütün gizli özellikleri açılmış olup camları kısa sürede aktarma, ekrana klima sistemi eklenmiştir. Bunun için Antalya'dan İbrahim abime ve anahtar kodu için Akar Ali abime çok selam edip teşekkür ederiz.